sıfır iki sıfır yedi iki bin dokuz Perşembe günü. Şu anda Haigerloch'ta Denizlili Sayın Hakkı Aslan'ın evini görüntülüyoruz.
Oo.
Yeni onarımdan çıkmış.
Oy.
Şu anda yüz sekizlik büyük televizyon, yanında dolap, duvarlar beyaz ve hepsinden önemlisi Türkiye'nin getirdiği tavandaki lambaların müthiş görünümünü görüyorsunuz. İlk açtığın zaman biraz yavaş yanıyor. Daha sonra yavaş yavaş daha büyük ışık oluyor. Halojen.
Ana sen şimdi banyoyu da çekeceğim ben. Çekeceğim banyoyu.
Yine, yine şu anda oturma odasında bir tane, e, çiçek. Çok güzel bir görünümü var. Oturma grubu. Sayın Veli Bey de burada. Evet, yine bir çiçek. Evet, şu anda yine salonda küçük mini lambalar tavanda. Loş bir ışık. Yine her yer duvarlar bembeyaz. Yine duvarda asılı resimler, hatıralar. Bizim Şamil'in küçük çocuğu. İşte bu da anne ile baba. Buradan ana kapıdan dışarı çıkılıyor. Şimdi banyoyu görüntüleyelim. Yine tavanda aynı sistem lambalar yanıyor. Yine her yer bembeyaz.
Pasta diksi olduğunu söyleme unutma.
Evet, yine lambalarımız da vasadiht. Duvarlar fayanslar büyük, geniş fayansla yapılmış. Çok güzel bir görünüm oluşmuş. İşte burası duş bölümü. Duş lüks, modern. Yukarıdan aşağıya lambanın yanında su otomatik olarak geliyor. Bir tarafı siyah, diğer yerler yine beyaz. Burada bir dolap, yine suni bir çiçek. Burada güzel bir görünüm veriyor. İşte aynada kendimizi görelim, biraz da kendimizi çekelim. Evet, yine güzel bir çiçekli görünüm vazonun içerisinde.
Oranın internetini verecek
Kaloriferi var. Hoş bir görüntüsü var. Şimdi mutfağı.
Ama hiç Falan izniyle devam ediyor.
Mutfağa doğru gidiyoruz. Burası Esçima yemek odası. Küçük bir dolap sol tarafta. Ortada yine bir tane masa. Sandalyelerle birlikte. Tavan yine aynı sistem. Çok güzel. Lambalar yakından çekelim. Evet, mutfağa doğru gidelim. Son olarak mutfağı da çekelim. Evet, Şamil Dalyancı Türkiye'den yeni gelmiş. Öz be öz Türk simitleri. Oh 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 oh. İki tane. Bunları bize hediye verecekler. Çekim yaptığımız için. Yine dolaplar boydan boya. Duvarın rengine uygun beyaz. Fırın, hert. Çayımız da hazır. Şu anda demlemiş, içiyoruz. Yine bunlar çiçek hastası. Çiçek gerçekten eve çok başka bir güzellik, ahenk veriyor. Hele hele güzel de seçilirse çok daha başka bir güzellik veriyor. Allah güle güle oturmalarını nasip etsin. Sağlık, sıhhat içerisinde bir ömür yaşamalarını Rabbim nasip etsin inşallah. En son ışıkla başladık, ışıkla bitirelim.
İnşallah Allah razı olsun.